Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere hac ibadetinin nasıl yapıldığını bu resim üzerinden anlatacağız. Yüce Allah'ın emrettiği ibadetlerden biri olan hac ibadeti belirli zamanda Kabe'yi ve etrafında bulunan kutsal yerleri usulüne uygun ziyaret etmek ve buralarda yapılması gereken dini görevleri yerine getirmektir. Hac hem mal hem de beden ile yapılan bir ibadettir. Hac ibadeti Kurban Bayramı arefesi ile bayramın ilk üç gününde yerine getirilir. İlk iş olarak mikatta ihrama girilir. Hac ibadeti esnasında bürünülen dikişsiz iki parçadan ibaret örtüye ihram denilir. İhrama giren kimseler hacca niyet eder ve telbiye duasını okurlar. Sonrasında Kabe'ye vardıklarında Hacerül Esved'in bulunduğu yerden başlayarak Kabe'nin etrafında yedi kez dönerler. Buna da tavaf denir. Ardından Arefe günü öğleden sonra Arafat'ta vakfe yapmak üzere bulunurlar. Vakfe haccın farzlarındandır. Arefe günü öğle vaktinden bayram sabahına kadar bir süre Arafat'ta bulunmaktır. Ardından Müzdelife'ye gidilir ve bayram sabahı da Müzdelife vakfesi yapılır. Sonrasında Mina'da konaklanır. Bayramın birinci günü de Mina'da şeytan taşlanır ve kurban kesilir. Daha sonra farz olan ziyaret tavafı ve say yapılıp ihramdan çıkılır. Say, Mekke'de bulunan Safa ve Merve tepeleri arasında yedi defa gidip gelmedir. Say, haccın gereklerinden olup Hazreti İsmail'in annesi Hacer'in oğluna su arayışının sembolik olarak yeniden canlandırılmasıdır. Hac ibadetini yerine getirenler Mekke'den ayrılmadan önce Kabe'yi son bir kez ziyaret ederler. Buna veda tavafı denilir. Bunların dışında isteyenler Medine'ye gidip burada bulunan başta Mescid-i Nebi ve Peygamberimizin kabri olmak üzere diğer kutsal yerleri ziyaret ederler.